Pilot, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok şükür iyiyim.
Dün geceden sonra merak ettim seni.
İyiyim, iyiyim, merak etme. Bak Tuğçe, senden bir şey isteyeceğim.
Tabii.
Bak sen delikanlı kızsın. Mertsin, hoşsun, güzelsin. Hani geçen gece sende kaldım ya. İşte o biraz yanlış anlaşıldı.
Tamam, giriş yapmana gerek yok. Ne istiyorsan direkt söyleyebilirsin.
Yani biliyorsun ben Duygu'yu seviyorum. Duygu sende kaldığımı öğrenince biraz sıkıntı oldu. Şimdi sen hani ona gitsen, aramızda hiçbir şey olmadığını söylesen benim için çok iyi olur.
Tamam. Nasıl istersen. Görüşürüz.
Eyvallah.
Pilot abi. Pilot abi.
Ha.
Dediğin gibi oldu. Ben kaçtım, Ezgi kovaladı ama yakalayamadı.
Aferin oğlum. Aferin. Böyle devam et. Sakın yakalanma.
Sen bakma benim böyle olduğuma. Ben çok hızlı koşarım. İlkokulda koşuda birinciliğim vardı benim.
İyi. O zaman koş. Çayımı kap gel bakayım ne kadar hızlı koşuyorsun.
Tamam.
Ah. Oh.
Geçmiş olsun, teşekkürler. Güle güle.
Kolay gelsin anne.
Hoş geldin. Duygucuğum, diyorum ki burayı işletemiyorsan kapatalım kızım. Çünkü senden çok ben duruyorum eczanede.
Anne gelirken birini gördüm, öyle iki lafladık ya. Sen de hemen hazırsın saydırmaya. Sanki bir işin var.
Öyle mi? Aa, bizim işimiz yok tabii. Bir tek senin işin var değil mi? Bizim hiç işimiz yok kızım. Biz armut topluyoruz çünkü. Neyse ben çıkıyorum hadi.
Görüşürüz anne.
Duygu. Merhaba.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben biraz konuşmak istiyorum seninle.
Evet. Dinliyorum.
Pilotla sandığından başka bir durum var aramızda.
Evet. Sadede gelirsen sevinirim.
Pilot zor bir anımda çıktı karşıma. Yardım etti bana. Hepsi bu. Aramızda bir şey yok yani. Zaten o sana aşık.
Ben bunun farkındayım. Senin söylemene hiç gerek yoktu. Ama yine de zahmet edip gelip açıkladığın için teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Göreceğiz bakalım. Pilot sonunda kimi seçecek?